Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kitaplığıma son aylarda eklenen kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bunlar peyderpey yapmış olduğum kitap alışverişleri, fakat en son hepsi buradan yüzde ikincisi yüzde elli kampanyasındandı yanlış hatırlamıyorsam bir alışveriş yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Kitap Yurdu'ndan Cezve Yayınları yüzde elli indiriminden faydalandığım bir alışverişim oldu. Bundan bahsetmek istiyorum. Ben Öğrenciler Öneriyor, Öğretmenler Okuyor adlı bir proje yürütüyorum. Hep bizler öğrencilere kitap öneriyoruz. Biraz da öğrencilerimin önerileriyle okumalar yapmak istedim. Ve çok da güzel okumalar yaptık birlikte. Öğretmen olduğum için ve çocuklarla çok fazla iç içe olduğum için çocuk kitapları diyebileceğimiz kitaplarını ben de okumak istiyorum. Tuğba Coşkuner çok sevdiğim bir yazar, çok kıymet verdiğim bir yazar. Onun kitaplarını aldım. Yeşil Kafalar serisi, Ormanı Yemek. Uzun zaman oldu böyle kitap göstermeyeli. Çok tuhaf hissediyorum şu an. Yeşil Kafalar serisinin ikinci kitabı Duvarları Gıdıklanan Okulu aldım. Üçüncü kitabı yanlış hatırlamıyorsam Macera Ekspresi'ydi. Onu henüz almadım. Dünyanın Son İnsanları serisi var. Yine distopik bir seri. Tuğba Coşkuner'den Duvarın Ardı ve Palanka. Hepsi Buradan Buğra Gülsoy'un Birinci Kıyamet ve İkinci Kıyamet kitaplarını aldım. Oyunculuğuyla tanıdığım biri Buğra Gülsoy. E, kitaplarını da merak ettim çünkü çok e, güzel yorumlar okudum. Birinci Kıyamet ve İkinci Kıyamet'i aldım. Bu yıl Aylak Okurlar Okuma grubuyla Kayıp Zamanın İzinde serisini okuma kararı almıştık ve ben de kalan kitapları olan Mahpus, Yakalanan Zaman ve Albertine Kayıp kitaplarını aldım. Nasip olursa bu yıl okumak istiyorum. Talebe adlı bu kitabı aldım. Çokça önerildi. Hem okuma grubumuzdaki büyüklerimiz tarafından hem de yorumuna güvendiğim okurlar tarafından çokça önerilen bir kitaptı. Ben de çok çok merak ettim ve almak istedim. Sonrasında Sezai Karakoç'tan Diriliş Nesli'nin Amentüs'ünü aldım. Yine çok çok merak ettiğim kitaplardan biriydi. Aslında çok ince bir kitap ve çok alınabilir bir kitaptı ama bazı şeylerin olması için koşulların buna uygun olması gerekiyor veya o an onu alabiliyor olmanız gerekiyor. Bazı şeylerin olması için hayatta nedenini bilmediğimiz şeyler gerekiyor ve bu kitabın zamanı şimdiymiş diye düşünerek aldım. Sonrasında Nermin Yıldırım'ın yeni çıkan bir kitabı olan Bavula Sığmayan'ı aldım. Tek bir ayda yaptığım bir alışveriş değil, biraz yatırım yapmış oldum. Çünkü biz okurlar için son zamanlarda yaşanan fiyat artışları oldukça üzücü. Zaten düzenli kitap okuyan belli bir grup var ve bu grubun da kitaplara ulaşmasının bu kadar zor olması hakikaten çok üzücü. Okuyoruz, öğretiyoruz, daha çok okumak istedikçe koşulların ağırlaştığını görüyoruz ve bu gerçekten çok üzücü bir durum. Ee, sonrasında Huzursuzluğun kitabını aldım. Fernando Pessoa, umuyorum ki doğru okumuşumdur. Bazen böyle yanlış okuyabiliyorum, kusura bakmayın lütfen. Telaffuzdan ötürü özür diliyorum.
Sonrasında Orhan Veli'den bütün yazılarını aldım. Ben bu kitabı şoktan aldım. Gerçekten ben bu kitabı şoktan aldım. İnanamadım böyle kitapların şoklara, yüz birlere, binlere düşmesine. <laughs> Yani bilmiyorum. Orhan Veli bir gün zincir marketlerden birinde rafta öyle kalmış, tek başına bir kitap olarak duracağını bilseydi yazılarını neler düşünürdü çok merak ediyorum. Neyse, hasılı yirmi liraya aldım. İnternet fiyatı sanıyorum ki daha fazla. Ben görmüşken almak istedim. Orhan Veli'yi kitaplığıma dahil edip oradan kurtarmak istedim. Sonrasında Cem Akaş'tan hem kapak görseliyle hem de yorumlarıyla çokça dikkatimi çeken bu kitabı aldım. Açıkçası çok merak ettiğim bir kitap. En kısa zamanda okumayı düşünüyorum. Son zamanlarda yorumuna çok değer verdiğim okurların överek bahsettiği bir yazar ve kitapları. Bu nedenle keyifle okuyacağımı düşünüyorum. Sevgili Ayşe Ümit Karabacak, yani sevgili Ayşe'nin önerisi olan Erhan Benar'dan seçme öyküleri aldım. Onun yorumuna dayanarak aldım. Ayfer Tunç'tan Dünya Ağrısı'nı aldım. Ben daha önce bu kitapları alışveriş videosu altında size gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu. O nedenle göstermişsem bile tekrardan göstermiş olayım. Siz de ilk defa izliyormuş gibi yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Aa, Marcel Proust'tan bir de Sodom ve Gomorra'yı almışım. Tabii diğer kitapların altında kalmış. Sonrasında bir kutu kitap Mart ayı seçkisinden bahsetmek istiyorum. Memleketimde Seyahatler adlı bu kitap çıktı. Siyah kitaptan yayınlanan. Dedalus'tan çıkan Lukundo ve Başka Korkular. Oo, korku edebiyatı. Böyle bir kitap çıktı. Ve ve beni en heyecanlandıran kitaptı bir kutu kitapta gördüğüm zaman. Kaan Murat Yanık'tan Butimar. Çok merak ettiğim bir kitaptı. Kapak görseli çok dikkat çekici. Kimi ruhlar evvelden aşinadır birbirine. Katılıyorum. <laughs> Bu kitabı da inşallah en yakın zamanda okumak istiyorum. Tekrar rutin okuma düzenime dönmek istiyorum. İnşallah Allah nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla kendimizi geliştirmeye, okumaya, öğrenmeye devam edelim. Sonrasında hepsi buradan Japon klasiklerinden Öğrenci Kızı aldım. Osamu Dazai'den. Fırsat vardı. Bunlar daha önce böyle tekli aldığım için açıktı ama iki kutuyu sizin için bekletiyorum. Bu benim için çok yeni bir şey. Çok sabır göstermem gereken bir şeydi ve ben bunu sizlerle o kutu açma heyecanını yaşamak için yaptım. Açmadan bekledim. Bazı insanlara çok saçma gelebilir ama gerçekten bir kitap kargosunu açmak kadar mutluluk veren çok az şey vardır bu hayatta. Kitaplarla bu kadar hemhal olmayanlar için bu biraz tuhaf gelebilir ama bu çok kıymetli bir şey.
Sonrasında Cahide Birgül'ün ben e, Storytel'den kitaplarını dinlemiştim. Sevgili Başak Hanım'dan görüp e, çokça merak ettiğim bir kitap olan Eflatun Koza'yı aldım. Yine Cahide Birgül'den. Şiddetin Topolojisini aldım. Metis kitabın kurgu dışı seçkileri çok çok kıymetli. Daha önce farklı kitaplar alıp okumuştum. Şiddetin Topolojisi benim uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan biriydi. O kadar büyük bir merak var ki içimde kitaplara dair, okumaya dair. Allah ömür verir de inşallah sağlıcakla okuruz diyorum. Sonrasında sevgili arkadaşım Bahar'ın önerisi ve son zamanlarda da Tuğba Coşkuner'in hatırlatmasıyla almış olduğum Kabil'i Yetiştirmek adlı bu kitabı aldım. Oğlanların duygusal yaşamını korumak. Bu kitap çok önerilen, çokça okunan, yorumları da çok iyi bir kitap. Ya ben hiç bu kitapla alakalı olumsuz bir yorum okumadım. Bu nedenle de aldım ve inşallah en yakın zamanda okumak istiyorum. Göstermiş olduğum bu üç kitabı ben B K M'den aldım. Sonrasında hepsi buradan bu ve bir tane daha kutum var. Buraları atarım. <laughs> Kutuları açma sürem sizin için sıkıcı olabilir. O nedenle buraları keserim. Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Evet, bunu söylemem lazım. on sekiz Mart dolayısıyla biz çocukları Taceddin Dergahı'na götürdük. Orada gençten bir hanımefendinin bana baktığını fark ettim. Çocuklarla yürüyoruz tabii, orada ağaçlar var. Ee, acaba kiraz çiçeği ağacı mı, başka bir şey ağacı olabilir mi şeklinde konuşuyoruz ve bize gülerek bakıyor. Ben de çocuklarla yaptığımız sohbet hoşuna gitti. O yüzden gülümsedi diye düşünmüştüm. Sonra bir baktım biz çocuklarla ilerlerken arkamdan geldi ve böyle gülerek bana yaklaştı. Siz YouTube'da kitap yorumları yapan. <laughs> Dedim evet o benim. Öznur Kaygusuz. Dedim evet o benim. Sarıldık. İlk defa sizlerden biriyle yüz yüze karşılaşmış oldum ve bu benim için çok heyecanlı bir şeydi. Çok mutlu oldum. Çok da tatlı bir hanımefendiydi. Çok yakın bir arkadaşımla karşılaşmışım gibi hissettim ve bu beni çok mutlu etti. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kim bilir belki daha farklı vesilelerle bir araya gelebiliriz. Yekta Kopan, Levent Gönenç, Sarmaşık. Çok mutluyum bu kitapları aldığım için çünkü çok heyecanlıydım. Ece Temelkuran'dan Olmayan Kuşlar Ansiklopedisini almışım. Ne kadar görselleri yoğun bir alışveriş olmuş. Sevdiğimiz yazarlar, sevdiğimiz kitaplar. Haydar Ergülen'den Yayan Yapıldak almışım. Yol yazı. Bu benim çok tuhafıma gidiyor. Yani yol yazı. Böyle edebiyatta farklı türlerin isimleri bile beni bazen çok etkiliyor. Çok kıymetli buluyorum. Ali Lidar'dan Olmamış Kahraman Emeklisini aldım. Ali Lidar'dan ben daha önce Büyük Kederler Küçük Öyküler adlı kitabı okumuştum. Bunu da inşallah keyifle okuyacağım. Kitap kapağından ve yorumlarından dikkatimi çektiği için almış olduğum Cem Akaş'tan Gitmeyecekler için Urbino adlı bu kitabı aldım. Şöyle göstereyim.
Evet, bu kutuda bunlar vardı. Şimdi bir de, bu arada çok az kesintili bir video olacak sanırım. Sadece kutuları açtığım yerleri keseceğim ve bu beni mutlu ediyor. Çünkü ne kadar yalın bir video çekersem videoyu sizinle paylaşma sürem o kadar hızlı oluyor. Özleştik biliyorum. Ya ben çok özledim. Kitap konuşmayı, kitap anlatmayı çok özledim. Şu kitapları bir açayım. Ee, sonrasında inşallah müsait bir zamanda kitaplardan da konuşuruz. Ya bu benim için çok önemli. Ve ben hala açamıyorum. İnanamıyorum bu kadar zor olmasına. Gerçekten inanamıyorum. Tabii ki Allah başka dert vermesin. Neyse, buraları kesebilirim. Kesmeye de bilirim, bilmiyorum. E, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umuyorum ki her şey iyidir, her şey yolundadır. Son zamanlarda rutinlerin kıymetini anladık hepimiz. Yani o iş yoğunluğunun bile, o hani başımızı kaşıyamayacağımız kadar yoğun olduğumuz zamanların bile ne kadar kıymetli olduğunu, pandemiden sonra yaşadığımız o işte yangınlar, depremler gerçekten hepimizde bir buhran oluşturdu. Hepimizde bir karamsarlık oluşturdu. Diliyorum ki bu günleri sağlıkla, sıhhatle, huzurla geride bırakabiliriz. Diliyorum ki. Sonrasında Ölü Sevgili adlı bu kitabı aldım. Bunlar mini kitaplarmış. Anlamalıydım. Anlamalıydım bunu. Bunlar mini kitaplar. Italo Svevo'dan İyi Yürekli Yaşlı Adam ile Güzel Kızın Öyküsü adlı bu kitabı aldım. İthaki Yayınları'nda indirim vardı. Halil Cibran'dan Asi Ruhları aldım. Halil Cibran benim çok sevdiğim bir yazar ve bütün kitaplarını okumuşumdur. Asi Ruhlar diğer kitaplarıyla aynı mı bilmiyorum veya içerikleri benzer mi bilmiyorum. Çünkü bazı kitaplarını yayın evleri farklı başlıklarla basabiliyor. Halil Tekeş'ten Yük adlı bu kitabı aldım. Henry David Thoreau'dan Sivil İtaatsizliği aldım. Yılmaz Şener'den Bilinmeyeni aldım. Suat Derviş, ah çok seviyorum onu. Suat Derviş'ten Onu Bekliyorum'u aldım. Yine minik kitaplardan biri olan Gece Kuşu Bir Yarasa Bir Kıza Aşık Oldu. Emile Zola'dan Nasıl Ölünür adlı bu kitabı aldım. Uzun zamandır merak ediyordum. Aslında Can Yayınları'nın kapağını çok beğeniyordum ama bunu görünce listede bunu aldım. Jack London'dan Kızıl Veba'yı aldım. İthaki Yayınları'nın minik kitaplarından Ölüleri Uyandırmayını aldım. Umuyorum ki sesim şu an size geliyordur. Bu videoyu yeniden çekecek vaktim olmayabilir. Umarım herhangi bir sorun olmadan sizinle paylaşabilirim. Yine Japon klasiklerinden Kuzeye Giden İnce Yol'u aldım.
Niccolo Machiavelli'den Prens'i aldım. Doğan Kitap'tan çıkan basımıyla. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın, ki ben e, İthaki'nin bu Türk klasiklerini bastığını bu alışverişte fark ettim. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Meyhanede Hanımları aldım. Mehmet Rauf'tan Define adlı bu klasiği aldım. İstanbul'un en esrarengiz hikayeleri Cevri Çelebi. Yine İthaki Yayınlarından çıkan bu kitabı aldım. Merak ettim en ilginç hikayeleri. Çünkü İstanbul'la ilgili okuduğum en ilginç hikayeler İhsan Oktay Anar'ın hikayeleriydi. Daha doğrusu romanlarındaki hikayelerdi. Nabızade Nazım'dan Karabibik ve son olarak Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Şık adlı bu kitabı aldım. Benim bu videoda sizlere bahsetmek istediklerim bu kadardı. Kitaplardan okuduklarınız varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, kitaplarla ve hoşça kalın.